Selamlar arkadaşlar. Kılcal damarlarda madde alışverişi yani Starling görüşüyle şimdi size kılcal damarların madde alışverişini anlatacağım. Dolaşımın ikinci videosu olacak bu. Öncelikle bir kan damarlarını size hatırlatmak istiyorum. Kan damarları. Arkadaşlar 3 çeşit kan damarımız var bakın. Nedir? Atar damar, toplar damar ve kılcal damar. Bakın. Atar, toplar, kılcal. Şimdi atar damar ve toplar damarlarda en dışta bağ doku, altında düz kas dokusu, onun dışında da en içte endotel tabaka yani epitel doku görürüz arkadaşlar. Atar damar ve toplar damar madde alışverişi yapamaz. Madde alışverişi yapmaz. Ancak kılcal damarların tek katlı epitel dokudan oluştuğunu görürüz ve madde alışverişi yaptığını görürüz. Madde alışverişi yapar. Şimdi atar damar, kılcal damar ve toplar damarı arkadaşlar özellikle bazen böyle kıyaslamalı sorularda karşınıza getirebilirler. Ben şimdi o kıyaslamaları şöyle bir yazacağım size bakın. Mesela kan basıncı olarak bir kıyaslayalım. Gençler kan basıncı en yüksek atar damardadır. Atar damarın kan basıncı çok yüksektir. Sonra kim gelir? Kılcal damar. Kan basıncı en düşük olan damar ise kimdir arkadaşlar? Toplar damar bakın. Atar büyüktür, kılcal büyüktür, toplar. Peki bunun dışında neden bahsedeceğiz? Kanın akış hızı. Kanın akış hızı en yüksek atar damardadır. Sonra toplar damar gelir. Sonra da efendime söyleyeyim kılcal damar gelir arkadaşlar. Bunun dışında toplam kesit alanı, toplam çap şeklinde yani vücutta bulunma miktarı diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde karşınıza gelir. En çok kılcal, sonra toplar damar ve sonra atar damar gelecek arkadaşlar. Ha bir de damarların kendi genişliklerini kıyaslamanızı isterlerse o zaman en geniş damarımız toplar damar, sonra atar damar, sonra kılcal damar gelecek. Şimdi burada tekrar ben bir şeyi size söylemek istiyorum. Ben bu videoya niye başladım? Çünkü kılcal damarlarda madde alışverişini açıklayacağım. Yani atar damarda madde alışverişi olsaydı, toplar damarda madde alışverişi olsaydı arkadaşlar emin olun size onları da anlatırdı hocalarınız. Ben de anlatırdım. Bunlarda madde alışverişi yok atarla toplarda. Şimdi bunu niye söylüyorum? Bakın bazen soru geliyor, tamam mı? Grafik soruları ben görüyorum. Soru bana geliyor. Diyor ki bir maddenin bir damardaki miktarı artmış. Ne biçim eğri çizdim. Bir maddenin bir damardaki miktarı artmış. Mesela bu madde ne olsun? Atıyorum. Oksihemoglobin olsun.
Bir damardaki miktarını böyle artıyor şeklinde göstermiş soru, tamam mı? İşte hangi damar olabilir? Yazmış seçeneklere X atarı, X topları, X kılcalı falan filan. X atarını, X toplarını işaretleyen öğrenciler olabiliyor. Arkadaşlar bir maddenin bir damardaki miktarı artabiliyorsa, azalabiliyorsa o zaman o damar ne yapıyordur biliyor musunuz? Madde alışverişi yapıyordur. Yani o zaman bu damar nedir kesinlikle? Kılcal damardır. Başka bir şey olma ihtimali yok ki. Yani atar damarda, toplar damarda madde alışverişi olmadığı için bir maddenin miktarının artışı ya da azalışı söz konusu değil, bak unutmuyorsunuz. Buna dikkat edin. Şimdi gelelim bu kılcal damarlardaki Starling hipotezine. Şurada bir grafiğimiz var. Kılcal damarların yapısından bahsedeceğim ve sonra da size hipotezi anlatacağım. Evet arkadaşlar, bakın burada kılcal damarların biraz yapısından bahsetmek istiyorum. Kılcal damar bir ucu atar damara, bir ucu toplar damara olan bir damardır arkadaşlar. Kılcal damarlar bakın şunlar. Bir ucu atar damara bağlı, bir ucu toplar damara bağlı. Burada tabii ki şunu da söylemek istiyorum. Arkadaşlar atar damarlarımız genelde temiz kan taşır ama istisnaları vardır. Mesela akciğer atar damarı ve göbek kordonu içerisindeki o göbek bağı atar damarı kirli kan taşıyor. Onun dışındaki atar damarlar temiz kan taşıyor. Bununla beraber toplar damarların genellikle kirli kan taşıdığını görüyoruz. İşte akciğer topları ve yine göbek bağı topları kirli kan taşıyor. İşte akciğer topları ve göbek bağı topları temiz kan taşıyor ama onun dışındaki toplar damarlar kirli kan taşıyor arkadaşlar. Bunu unutmuyorsunuz. Ve şimdi burada genel itibariyle tabii ki yorum yapacağız. İşte atar damarlar temiz kanı getiriyor diyelim. Karaciğer olsun mesela burası. Atar damarlar temiz kanı getirdi. Burada bazı maddeler kılcal damarların madde alışverişi özelliğiyle o organın hücrelerine, doku hücrelerine geçecek. Kirli içerikler toplanacak ve genelde kirli kan taşıyan toplar damarlarla organı terk edecek. Karaciğerden örnek verdiğim için karaciğer toplar damarıyla organı terk edecek. Ha, bu akciğer olsaydı ne olurdu hocam? Tam tersi olurdu. Zaten akciğerin görevini düşünün. Akciğer ne yapıyor? Kanı temizliyor arkadaşlar. Oksijen bakımından zenginleştirip karbondioksit bakımından fakirleştiriyor. O yüzden akciğer atarı kirli kanı götürüyor. Orada madde alışverişi gerçekleşiyor. Kan temizleniyor. Akciğer topları temiz kanı alıyor. Kalbimizin sol tarafına getiriyor. Şimdi biz dönelim grafiğimize. Arkadaşlar grafikte kan basıncı eğrisi ve protein basıncı, protein ozmotik basıncı eğrisi görüyoruz. Bakın şimdi kılcal damarlarda iki faktör çok önemli bizim için. Kan basıncı, protein ozmotik basıncı.
Arkadaşlar az önce dedim ki atar damarda kan basıncı çok yüksek, toplar damarda çok düşük, en düşük. Şimdi kan basıncı atar damara bağlı olan uçta bir kılcal damarı düşündüğümde kılcal damarın atar damara bağlı olan ucunda bakın 40 milimetre civarıyla başlamış, gittikçe düşmüş. Neden düştüğünü konuşacağız. Toplar damara bağlı olan ucunda ise kılcal damarın kan basıncı 15'e kadar düşmüş arkadaşlar. Ancak bakın protein ozmotik basıncı kılcal damar boyunca 25 milimetre civa olarak kalmış. Neden? Çünkü sağlıklı bir insanda normal durumlarda büyük kan proteinlerinin kılcal damar dışına çıkamadığını söyleriz arkadaşlar. Dolayısıyla da protein ozmotik basıncı değişmiyor. Şimdi bu bizim için altın değerinde bir bilgi. Bakın size birazdan Starling'i anlatırken kullanacağım iki kavramdan bahsedeceğim. Şöyle hatta gelelim bahsedelim burada. Süzülme bu kavramlardan bir tanesi arkadaşlar. Bir tanesi de geri emilim. Gençler süzülme nedir biliyor musunuz? Bir maddenin kılcal damardan dışarı çıkması, bu kadar. Yani maddelerin kılcal damardan dışarı çıktığını söylüyorsanız damar ne yapmış? Süzülme yapmış bakın kılcal damar. Bir maddenin kılcal damardan dışarı çıkmasıdır. Ancak süzülmenin olabilmesi için, yani bir maddenin kılcal damardan dışarıya çıkabilmesi için arkadaşlar, kan basıncının kılcal damardaki protein ozmotik basıncından yüksek olması gerekir. Bakın bu çok önemli. Kılcal damardaki kan basıncının protein ozmotik basıncından yüksek olması gerekir. İşte bu nerede mümkündür? Hemen yukarıya dönelim grafiğimize. Kan basıncı bakın nerede protein ozmotik basıncından daha yüksek? Kılcal damarın atar damara bağlı olan ucunda. Unutmuyorsunuz. Demek ki burada ne yapılacak? Süzülme yapılacak arkadaşlar. Dönelim geri emilime. Geleceğiz, tekrar konuşacağız burayı. Geri emilim de bir maddenin kılcal damara alınması. Yani kana alınması arkadaşlar, bu kadar. Bir maddenin kılcal damara alınmasıdır. Ama bunun da olabilmesi için kılcal damardaki kan basıncının protein ozmotik basıncından daha düşük olması gerekir arkadaşlar. Kılcal damardaki kan basıncının protein ozmotik basıncından daha düşük olması gerekiyor.
Yani o zaman kılcal damarın bakın kan basıncı şu eğri protein ozmotik basıncından düşükse kılcal damarın hangi ucundayım? Toplar damar ucundayım arkadaşlar. Demek ki kılcal damarın toplar damara bağlı ucunda ne yapacağım? Geri emilim yapacağım. Şimdi gelelim Starling hipotezine. Bu bir kılcal damar arkadaşlar bakın. Bir ucu atar damara bağlı. Burası atar damar ucu. Kılcal damarın atar damara bağlı olan ucunda kan basıncı 40 milimetre civa. Protein ozmotik basıncı zaten değişmiyor sağlıklı bir insanda normal durumlarda. 25 milimetre civa. O yüzden toplar damar ucunda da yine protein ozmotik basıncı böyle bakın. Ancak kan basıncı toplar damarda çok düşük olduğu için 15 yazmışım, burası 25. Kan basıncı 15 milimetre civaya kadar düşmüş toplar damar ucundan. Arkadaşlar şimdi biz düşünelim ki ben karaciğer hücrelerime işte glikoz göndereceğim, oksijen göndereceğim. Şurada bir doku hücresi olsun. Ben karaciğerden örnek verdim. Karaciğer atar damarı temiz kanı getirmiş. Şimdi kanın akış yönü de atardan toplara doğru, unutmuyoruz. Temiz kan geldi kılcal damarın atar damar ucuna. Ben hücrelerime ne göndermek istiyorum? Oksijen göndermek istiyorum, glikoz göndermek istiyorum vesaire. Şimdi burada kılcal damarın atar damara bağlı olan ucunda bak. Kan basıncı 40, protein ozmotik basıncı 25. Yani kan basıncı protein ozmotik basıncından daha yüksek. O zaman ne gerçekleşecek? Süzülme. Neydi süzülme? Maddelerin kılcal damardan doku sıvısına ya da işte kılcal damardan dışarıya çıkması. Bakın atar damar ucunda kan basıncı protein ozmotik basıncından yüksek olduğu için ben kılcal damarın atar damara bağlı ucunda ne yaptım? Süzülme yaptım. Yani oksijen gibi, glikoz gibi hücrelerimin ihtiyaç duyduğu şeyleri önce doku sıvısına, oradan da doku hücresine gönderdim. Süzülme yaptım bakın arkadaşlar. Bu olay gerçekleşirken de kan basıncım atardan toplara doğru ilerlediğim için gittikçe ne oldu? Düştü arkadaşlar. Gittikçe düşüyor kan basıncım. Sonuçta giden glikoz, amino asit bunlar bir miktar su da götürüyor. Ve bu durumda ne oluyor arkadaşlar? Benim kanımın hacmi azalıyor, su gitti. Kan hacmi azalırsa kan basıncı ne olur? O da azalır. Dolayısıyla öyle bir an geliyor ki benim artık bakın kan basıncım protein ozmotik basıncının altına düştü. O zaman ben burada kan basıncı protein ozmotik basıncının altına düştüyse artık ne yapacağım? Geri emilim yapacağım. Yani maddeleri kılcal damara alacağım. Ne alacağım hocam? Mesela karaciğer hücresinden örnek vermiştim. İşte üre örneğin ya da karbondioksit Bu atıkları, bu fazlalıkları ya da alacağım arkadaşlar. Ne yapacağım? Toplar damar ucunda kan basıncım protein ozmotik basıncımın altına düştüğü için geri emilim yapacağım ve bunları organın toplar damarına aktaracağım. Kirli kanı alacak, karaciğer topları ne yapacak? Götürecek, altına toplara bağlanacak, orada ona verecek arkadaşlar. Bakın kılcal damardaki madde alışverişi budur arkadaşlar. Bu kısımda çok öğrencinin takıldığını görüyorum ama dediğim gibi işte kan basıncı mantığını, protein ozmotik basıncını özellikle süzülmeyi, geri emilimi bilirsek işlem bitmiş oluyor arkadaşlar. Anlattığım her şeyi anladıysanız zaten grafikte bununla aynı şey. Farkındaysanız bir grafiği anlattım, bir şeklimi anlattım. Yani grafik şekil paralel gittim arkadaşlar. Bu protein ozmotik basıncı tekrar ediyorum ki önemlidir. Unutmayın. Bu videoyu burada bitiriyorum. Üçüncü dolaşım videosunda arkadaşlar kandan bahsedeceğim ve aynı zamanda dolaşım sorusu çözeceğim. İşaretli dolaşım sorusu çok yazılmıştı yorumlara. Görüşmek üzere, hoşça kalın.